Sentinel Game'de herkese tekrar merhabalar. Ee, Battlefield üç co-op oynuyoruz. Yanımda Baran var. Ne haber?
İyiyim.
Ee, buraya sık gelir misin?
Ne?
<laughs> Oğlum arabaları niye patlatıyorsun? Oha, ağaç düştü arabanın üstüne.
<laughs> Ya tabii ki.
Oha. <laughs>
Bak bunu da düştü.
Vay anasını. Ee, ne yapak? İlerleyelim gel.
İlerleyelim. Ama şunu yapmadan ilerlemeyeceğim.
Yapma. Ondan pat. Ha.
Bak canı yarıya indi.
Vay anasını. <laughs>
Düşünebiliyor musun? Acaba?
Hayır, sakın. <laughs> Şimdi.
Alırım ben Javelin'in yerine. Ağır.
Tamam, Javelin bende ya, sıkıntı yok.
Bir dakika bir dakika. Bunu denemezsem kendimi öldüreceğim.
Yapma.
<laughs> Adam güsüllü çıktı.
<laughs>
Oo.
Şimdi ee, Baran, sanırım ben zenciyim lan.
Hı. Evet.
Aa, ben zenci olmak istemiyorum ama ırkçılık yapıyorlar.
Oğlum fazladan halatın oluyor işte, ne güzel.
Oğlum o kadar tarıyorum anca bir iki üç kişi vurmuşumdur lan.
Ben bir sürü kişi vuruyorum ya. Bir potla tak, bir pot, bir potla müthiş vuruyor.
Oha oha. Çüş. Başka şu var. Tamam. Sen sen öl. Sen ya oha ölmedi o. Neyse. Sen de öl. Sen de öl. Başka? Tank. Tank mı o? Aynen.
Oo.
Hop.
Ben destek veriyorum burada, mermi desteği.
Tamam. Gitti bu. Tamam, bomladı o. Ben gideyim bir mermi alayım. Tekrar.
Benim daha işim var ya. Ağır taramada da mermi değiştirmeyi hiç sevmiyorum.
Abi ona bakarsın M dört de hiç vuramaz.
M dört yok. M dört yakında iyi de uzakta hiç bok yapmıyor.
Aynen.
Şu şey iyi ya. Hani vurunca yanında işaret çıkar ya.
Lan dönemiyorum. Aynen şey.
Onun, ona ne deniyordu ya?
Ee, Crosshair.
Yok yok cross, oğlum o direkt şey lan.
Yok yok. Ee, Target Crosshair miydi?
Nişan şey.
Öyle bir şey diyorlardı ona. Ya Crosshair gibi bir şey yani.
Hit bilmem ne de var. İşte vuruyorsun.
Çarpı lan, çarpı işte ya, bırak.
Çarpı işte.
<laughs>
İşte T L K'dan çeviri.
Aynen çarpı ya. Ee, ha şuraya gidiyormuşuz tamam.
Vuruş çarpısı falan diye çeviri yapıyorlar. Hit bilmem ne öyle bir şey mi? Hit marking neydi o? Oo. Hit marking de Headshot.
Şimdi ben şunu bir alayım. Şimdi lan bak bunun mermisi niye böyle?
Bak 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 sık sıkma.
Sakın ölme bak. Sakın ölme.
Ölme ihtimalim var. Öküz gibi sıkıyorlar.
Nerede lan bunlar? Daha demin Ha öldürmüşüm lan.
Aa, patlattım gibi.
Oha. Oha ha. Tamam öldü o. Ha bak bunlar da tarıyor. Bunlar tarıyor mu bunlar? Tarıyorsunuz mu lan? Ha tarıyor ama.
Tarıyorlar, dibine gireni tarıyorlar hayvan olayım.
O öldü mü o? Tamam öldü. Burada sniper olunmaz ya. Ben şu Javelin'i...
Yep.
Ha bak mayın alıyor öküz. Ha. Lan bak. Şunu bırakma. Lan bak ya. Ha kıl oldum ya.
Fuck you. Bol değil mi lan mermi?
Oo.
Sık anasını satayım.
As.
Ne? Ne geldi?
Tank.
Onun icabına bakacağım. Bak hem de neyle bakacağım. Bakamayacağım, şaka yap. Neredesin lan ibiş?
Lan niye kilitlenmiyor bu?
Dur öldüreceğim onu, ben öldüreceğim.
Hah. Oo. Yalnız çatıyı da indirdik lan. Hadi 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 hadi.
Acaba Great Launch'la öldürebilir miyim?
Hah. Tamam. İşi bitti onun.
Great Launch'la öldürmeye çalıştım. Birkaç kere vurdum ama öldüremedim.
Öldüremedi. E. Ha oradan mı gidiyoruz? Tamam.
Düşünemedim.
<laughs>
Surprise motherfucker. Olmadı.
Deprem.
Ulan bu araçlar da sağlammış ha. Tipine bak. What?
Oğlum ne sağlamı be. Aslında sağlamdırlar lan doğru. Şimdi gel gel buraya çıkalım.
Bu gay mi lan bu adam?
Oha.
Bu adam gay sanırım.
<laughs>
Tek bakışta anladım. <laughs> Mertcan.
Bak burada sniper falan var.
Mertcan.
Yukarıya gel yukarı.
Bana baksana be.
Neredesin lan? Oha.
Var mı lan şekliniz?
<laughs>
Bir dakika mermi doldu.
Neredesin lan? Ha.
Ben alta indim.
Oğlum yukarıya çık lan, yukarısı daha güzel.
Ne sıkıyorlar be.
Şuraya kursak. Aynen.
Aa burada da varmış. O sniper da varmış.
Aynen sniper sende.
Hayır.
Yok yani al. Oyunun sesi fazla mı gelmeye başladı yoksa biraz daha kısayım şunu. Heh. Tamam. Bu, bu iyiyim. Hatta daha kısayım mı? Dur. Daha kısayım mı şunu? <clears throat> Tam kısayım.
Burada sniper alınmaz.
Ha tamam. Duyuluyordur herhalde. Aynen duyuluyordur.
Oo daha taş sıkma, sıkmaya başladı. What? Ağacı devirdiniz lan.
Şu ağır taramalıları şarjör değiştirmek bir ölüm ya.
Multide olduğunu düşün.
Ya multi'de fazla o kadar koymuyor zaten.
Çünkü en kötüsü ne biliyor musun?
Multi'de o kadar fazla adam gelmiyor zaten.
Call of Duty'yi oynuyorsun. Ağır taramalı var.
Ya o güzel oluyor ama ya. O cidden güzel oluyor.
Ha- Hayır abi.
Ben Call of Duty'nin şeylerini seviyorum. Ağır silahlarını falan.
Hayır hayır. Reload ederken.
Ha.
Zaten hızlı bir oyun.
Ya aslında perkleri var. Sıkıntı yok ya.
Ya perk. Ama benim kullanmam gereken perkler oluyor genelde. O yüzden onu almıyorum. Mesela Scavenger kullanıyorum ben. Onda.
Ben Scavenger pek kullanmıyorum. Zaten yani ee, M V üç oynuyordum. Sleight of Hand alırdım.
M üçte ben yok lan, ben M üçte çok fazla kullanıyorum Scavenger'ı.
Ölsene lan. Aa.
What? Ne oldu lan? Oha, ne oluyor?
Çüş.
Bir şey sıkıyor bana. Ha, şu ibneymiş.
Bir tane de sen al Javelin varsa. Ya yok tabii ki.
Javelin var mı lan burada?
Zaten patladı.
Ulan yok etti burayı ya iç.
Patlamadı lan.
İşte aradığım azim. Öldü mü? Öldü.
Cidden patlamadı abi. Patladı mı? Tamam. Ee. Oha. Aha, en güzel yerdeler şu anda.
Oo, dur.
Ee, başka? Ha, yeni görev. Gel geri gidiyoruz.
Şuradaki mermilerimi alayım.
Gelsen oğlum.
Bir dakika.
<laughs>
Yes. Aldım mermilerimi, gidiyorum.
Mermi alsan ne olacak oğlum?
Yok lan, Grenade Launcher'ı alıyorum.
Bak helikopter geliyor. <clears throat> Üstüme inse ne olur? <laughs> Bir şey olmadı.
Geriye at. Hadi gidelim. Ama böyle bi- bitiyor muydu burada?
Yalnız senin
Ne oluyordu?
bitiyor herhalde. Aynen. Aynen bitti.
Lan o kadar oynadık hiç hatırlamıyoruz ha.
Bitti. Evet, burada bitiriyoruz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin. Ee, devamı gelecek sırayla.
Yes. sekiz dakika.
Aynen. Şimdi bir tane daha çekelim. Evet, bitiriyorum burada. Hoşça kalın.